Arkadaşlar merhaba, koleksiyonumdaki en değerli 10 Funko Pop'u göstereceğim videoya hoş geldiniz. Şimdi videoya geçebiliriz. Bu videoyu daha önce benzerini çekmiştim. Orada şöyle bir şey söylemiştim. Eğer şu an göstereceğim figürlerden 10 tanesinden yarısından fazlası değişirse bu videoyu yeniden çekeceğim demiştim. Şu an 7 tanesi falan değişti en son videodan beri. Hani koleksiyonumun top 10'unda olanlar için. O yüzden bu videoyu bir daha çekiyorum. Kanala abone olursanız sevinirim. Ben bu tarz videoları kendim izlemeyi çok seviyorum. Başka YouTuber'ların da benzer videoları var, yabancı YouTuber'ların. Onları izlemekten çok keyif aldığım için kendim de bunu devamlı çekmeyi düşünüyorum. Yani çünkü çok seviyorum bu hani koleksiyonda gösterilen en değerli figürleri. Çok uzatmadan sırayla başlayayım. İlk figürümüz Star Wars'tan Jabba the Hutt figürü. Bu figür 55 dolar. Bu ama şöyle yakından bir göstereyim önce size. Şöyle kamera ekrana da zaten detayları girecektir. Bu figür 2014 yılında çıktı. Toplam değeri 55 dolar. Bu figürün benzeri var arkadaşlar. Bu mavi kutu kalın yazı, tek yazı olan versiyonu. Yani bu ilk çıkan versiyonu. İlk çıkan Jabba figürü bu arkadaşlar. Bundan sonra bu şu alttaki yazı Vinyl Bobblehead yazısının altında işte İspanyolca falan yazan uluslararası versiyonu var. Bir de bunun siyah kutulu versiyonu var. Onların değerleri buna göre düşük. Bu en değerli versiyonu. İlk çıkan orijinal 2014'te çıkan ilk Jabba figürü. Bunun değeri 55 dolar. 10 numarada da bu var arkadaşlar. Çok figürleri uzatmamaya çalışacağım. Video izlemesi kolay olsun diye. Bilmiyorum ama 15 figürlü yapmayı düşündüm ama sonradan 10 figür olsun dedim yani. Bilmiyorum. 15 figür ben daha zevk alırdım aslında ama videolar çok uzun olmasın. Çünkü sıkılabilirsiniz diye 10 figürlü çekiyorum. 9 numarada geçen videoda gözüken bir figür var arkadaşlar. Nancy figürü. Bu figür yakın zamanda 70 dolarlara kadar çıktı. 70 dolarlara kadar çıktı. Sonra şu an değeri yine 55 dolar. Bir önceki figürümüzle aynı. Bu figürün değeri niye düştü? Figürlerin değeri niye düşer? Figürün şeyi çıktı arkadaşlar. Bu tek Nancy figürüydü. Yeni bir tane çıkardılar. Yeni çıkartınca eskisinin değeri biraz düşüyor. Figürlerin değeri ya o aynı birebir figür yeniden üretildiği için düşer ya da bir farklı versiyonu çıkar. Eskisini hani Nancy almak isteyenler bunun yerine onu da alabileceği için o figürün değeri yükselir. O figürün değeri bunu düşürür. 9 numaramızda da bu Nancy figürü vardı. Şimdi 8 numaraya geçebiliriz. 8 numarada Deadite figürü var. Bu da yine 70 dolarlık bir figürdü. Bu da koleksiyonumda değeri düşen parçalardan bir tanesi. Bunu uygun bir fiyata almıştım. 700 liraya almıştım Dreamers'tan.
O yüzden hani fiyatının biraz düşmesi çok önemli değil. Güzel bir figür. Bunun Glow in the Dark versiyonu var. Onun fiyatı 100 doları geçiyor. Bu da 2014 mü? 2014 yılında, bakın altında yazıyor zaten. Bu da 2014 yılından bir figür. Figürün değeri yine artacaktır. Eski fiyatına gelecektir muhtemelen. O yüzden çok endişe etmiyorum. O 55 dolar. Yani son 7, 8, 8, 9 ve 10 numaralı figürlerim aslında üçü de 55 dolar. Üçü arasında en sevdiğim derseniz herhalde Jabba'dır. Hani bana en azından bir şey ifade ettiği için. Diğer ikisini çok, Stranger Things'i izledim ama çok beğenmiyorum. Deadite, o Army of the Dead'i de izlemedim. 7 numaraya geçebiliriz. 7 numarada Tokyo Ghoul serisinden Rize figürü var. 466 numara, kaç yılında çıkmış onu söyleyeyim size. 2018 yılında çıkmış. Figürün değerli olma sebebi arkadaşlar bu vaulted figür, yani üretimi yok artık. O yüzden böyle değerlenmiş. Eğer tekrar baskısı çıkarsa fiyatı tekrar fiyatı düşebilir. Şu an bu figür 65 dolar. Fiyatı gayet iyi. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar bütün figürlerimde koruma var. Hani siz de bunu bence yapmanız gerekiyor figürlerinizde. Hatta geçen gün bir tane çocuk gelmiş eve. Benim rafta dizili biliyorsunuz arkadaşlar. Çikolataları elleriyle şundan bir tanesine dokunmuş. Baktım üstü böyle hep çikolata lekesi. Yani eğer koruyucu olmasaydı figür, yani plastiği tamam bir şey değil de belki kağıdına gelseydi o çikolata lekeleri nasıl çıkacaktı yani. Bu 60-70 dolarlık figürler hani çok daha değerli figürleriniz olabilir. Bu korumak için hani şu şeyleri, kılıfları alın. Bu da Rize figürü. Bunu nereden almıştım? Bunu çok tesadüf eseri dolaptan almıştım arkadaşlar. Birisi çok eskiden bir ilan koymuş. Sonradan işte ben ondan başka bir ürün alırken elimde bu da var demişti. Öyle denk gelmişti. Kutusu fena değil. İyi durumda. Yaşına göre böyle bir figür. 6 numara Pets serisinden Labrador Retriever'ın siyah versiyonu. Bunun bir de kahverengi olanı var. Bu figür yine bir önceki figürümüz gibi 65 dolar. Bunun değeri yılı 2016. Altında şöyle bir etiket var. Onu istersem çıkartırdım ama çıkarmadım çünkü satıldığı mağazanın şeyi orijinal olduğunu gösteren şeylerden bir tanesi olduğu için çıkarmadım. 65 dolar. Böyle bir figür niye 65 dolar derseniz, yani aslında çok da bir önem ifade etmiyor. Bu tarz pets figürler arkadaşlar genelde hani bu hayvana sahip olanlar bu tarz figürler alıyorlar. Arkasında zaten başka French Bulldog falan da figürleri var. Bu onlardan 65 dolarlık bir tanesi. Bunun fiyatı bilmiyorum çok yükselir mi ileride? Zannetmiyorum. Bu figürü nereden almıştım derseniz bunu Brick Shop mu? Öyle bir site vardı. Çok değişik bir site yani biraz eski şey, nasıl söyleyeyim? Eski model diyeyim. Sahibi tek kişi sahibi kendine bir site açmış. Genelde Lego figürleri satıyordu. Bu da oradaydı. Orada WhatsApp numarası vardı. Oradan iletişime geçtim. Çünkü site aktif mi değil mi emin olamadığım için. Oradan söyledim. O da bana işte aktif olduğunu falan söyledi. Satın aldım, gönderdi. Sorunsuz elime ulaştı. 65 dolarlık bir figür. Bu da 6 numaraydı. 5 numaraya geçebiliriz.
5 numarada Judge Dredd figürü var. Bu benim bildiğim tek Judge Dredd figürü. Daha eskisi var mı bilmiyorum. Çıkış yılı 2013. Bu benim elimdeki en eski figür. 2012'den hiçbir figürüm yok. En eski figürüm bu 2013'ten. 2014'ten falan var. 13'ten daha eski. 2010'da ilk Funko'lar çıkmaya başladı. 11'de Funko Pop'lar diyeyim. 2011'de daha yükseldi. Bu 13'ten. Yani bilmiyorum, elinizde en eski sizin de hangi yıldan figür var söyle, yorumlarda yazabilirsiniz. Dikkat ederseniz zaten altta kutu tasarımı falan bayağı eski olduğu belli. Bu figürün değeri 70 dolar. Gayet güzel bir figür. Şöyle bununla ilgili bir film falan çıkarsa, bildiğim kadarıyla şu an bir filmi yok. Bununla ilgili bir film çıkarsa bu figürün değeri de çok daha yükselecektir. Şu an zaten değeri yüksek ama çok daha yükseleceğini düşünüyorum bir filmde falan geçerse. Bir sonraki figürümüz Matrix'ten Trinity. Bu bir tane shorts videomda gözükmüştü zaten. Yakın zamanda aldım bunu. Gergedan Oyuncak'tan. Çok sevdiğim bir dükkan. Sahibinde çok iyi bir insan. Hani bana da hani şeylerde çok yardımcı oldu. Her gittiğimde video konusunda yardımcı oldu. Bu figürün değeri 80 dolar. Orijinal Matrix serisinden. Matrix benim en sevdiğim bilim kurgu serisi diyebilirim. Bu figür de çok güzel bir figür. Ve ilk Trinity bu. Trinity'nin yeni filmden figürleri de var. Neo'nun falan da var. Ama bu ilk versiyondan olduğu için bunlar çok değerli figürler. Bunun değeri işte söylemiştim 80 dolar. Gayet güzel bir figür. Çıkış yılı da 2015'miş. Bu şekilde bir figür. Bir sonraki figürümüz Hobbit'ten Tauriel figürü. Bu figür elime şimdi alınca fark ettim bayağı ağır diğerlerine göre. 90 dolar bu figür. Şöyle arkasında Hobbit koleksiyonu var. Şöyle figürü görebilirsiniz. Bu figürü ben bir tane dolapta bir satıcı vardı. Koleksiyonunu bozuyordu. Onun işte ondan 4 tane figür aldım. Bu da onlardan bir tanesi. Bayağı güzel figürler vardı ama bayağı eskiydi figürler. Hani çok da iyi korunmamıştı. Gene nispeten iyi durumdakilerden bir tanesi. Güzel bir figür ama kondisyonunu %100 diyemem. Sevdiğim figürlerden bir tanesi. Koleksiyonumda üst sıralarda olan figürlerden bir tanesi. 2 numara benim bu top 10'da en sevdiğim figür. Ratatouille'den Alfredo Linguini figürü. Bunu da işte yakın zamanda Gergedan'dan aldım. En sevdiğim figür bu diyebilirim bu top 10'da. 90 dolar bunun değeri de aynı bir önceki figür gibi. Çok güzel bir figür. Ratatouille filmini ben zaten seviyorum ama bu figürü de şöyle yakından bilmiyorum ne kadar görülüyor videoda ama bayağı güzel, bayağı detaylı bir figür. Ve bunun kutusu mükemmel durumda arkadaşlar. Hiçbir kusuru yok, hiçbir kırışıklığı yok, şeyi yok, hiçbir kusuru yok yani mükemmel durumda. Güneş solması yok, hiçbir şey yok. Çok mükemmel bir figür, yani kondisyon olarak mükemmel olması, değeri de yüksek. O yüzden benim bu seride en sevdiğim figür bu. Geldik bir numaraya. Koleksiyonumdaki en değerli figür. Bu figür niye değerli? Çünkü de artık üretilmiyor. O yüzden aslında değerli. Toplam değeri 110 dolar. O da Death Note'tan L figürü arkadaşlar. Bunu da yine dolaptan birinden aldım.
Bu nereden aldığını bana şey yaptı. Ben şimdi bu figürün sahteleri de var. Önce orijinal olduğundan emin olmam lazımdı. Bana şeyini gösterdi. Alış faturasını gösterdi. İnternet online almış daha seneler önce. Ve e-faturasını attı. Gerçekten de bu figürü söylediği yerden satın almış. Ve söylediği yer sahte satacak bir yer değil. Bunlardan istiyorumdan almış seneler önce. Girip baktım zaten orada da gerçekten seneler önce bu figür satılıyormuş. Orijinal zaten kendim de kıyasladım ama %100 emin olmak için bakmıştım. Gördüğünüz gibi koleksiyonumun en değerli figürü de bu. 110 dolar. Yine böyle ileride bu tarz videolar, bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Son birkaç bir şey daha söyleyeyim. Facebook grubumuza gelin, Discord kanalımıza gelin ve abonelerin koleksiyonlarının videoları serimiz var. Onun için de arkadaşlar bana koleksiyonunuzun fotoğrafını atarsanız bir sonraki videoda da kullanırız. Şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.